Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la utvane illa alel zalimin. Emmâ ba'd. Değerli kardeşlerim, ilim talebesinin üzerinde bulunması gerekli olan hallerden bir tanesi de ihlas, takva ve sabır. İhlasın ve takvanın oluşabilmesi için kişide sabır bulunması gerekir. Sabır kelimesi kendi ismiyle herkes tarafından bilinen bir kavramdır. Herkes sabır kelimesini bilir fakat sabır kelimesinin içeriğini hayatında uygulamaya gelince insanlar ne yaparlar? O uygulamadan uzaklaşırlar, uzak kalırlar. Biz de bunun için sabır kelimesini inşallah mana olarak açıklayalım. Daha sonra sabır kelimesinden bahsedelim. Olacak ya da gelecek bir şeye karşı kişinin telaş göstermemesidir. Yani o başına gelen bir olay var. O olayın sonucu Allah Azze ve Celle'nin takdirindedir. O olayı kendisine yazan da Allah'tır. Bunun için ilim talebesi sabırla başına gelmiş olan sıkıntılı ve sıkıntısız halleri ne yapar? Göğüs gerer. Allah Azze ve Celle'den geldiğini bilir. Öfkeli olduğu bir an olmaz. Çünkü sabırlı olan kimse öfkeden uzak kalır. Yani öfkelenmez. Öfkelenmekten uzak kalan kişiler sabırlı kişilerdir. İtidali muhafaza etmek, tahammül göstermek, acıya katlanmak, göğüs germek, sıkıntı ve meşakkatlere karşı soğukkanlı olmak, yani aklın ve dinin gösterdiği yönde, yolda sebat gösterebilmek sabırlı kişinin davranışlarındandır. Bu manalara gelir. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde 84 ayet-i kerimede sabır kelimesi geçer. Yani sabır kelimesi Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle tarafından bize ne olmuştur? Belirtilmiştir. Sabreden kimseler Allah Azze ve Celle katında değerli kimselerdir. Kadere razı gösteren kimseler sabırlı kimselerdir. Sabırlı olmayan kimseler Allah Azze ve Celle'nin kendilerine verdiği eza ve cefaya ne yapmazlar? Sabretmezler, isyan ederler, asi olurlar. Allah'a isyan etmek, asi olmak kişinin kendisini cehenneme yönlendirmesi demektir. Bizler cehennemden uzak kalmak istiyorsak sabırlı olan kimselerden olmak zorundayız. Vesbir hayya yahkumallah diye Allah Azze ve Celle Yunus suresi 109. ayet-i kerimede ne yapar? Bize buyurur, Allah'ın hükmü gelinceye kadar ne yapın? Sabredin. Allah Azze ve Celle'nin belirlemiş olduğu hükümler vardır. Bu hükümler muhakkak üzerimize ne olacaktır? Gelecektir. Bu hükümler gelmeden önce bizler ne yapmalıyız? Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenme adına azimkar olmalıyız. İlim talebesi ilim öğrenmeye yöneldiği zaman o yolun üzerinde uzunca sabretmesi gerektiğini bilmelidir. Bugün ilim öğrenen kimseler çok kolay ilim öğrenmemişlerdir. Sizler İmam Ebu Hanife Rahimehullah'ın nasıl ilim öğrendiğini, İbn-i Teymiye'nin nasıl ilim öğrendiğini, İmam Buhari'nin nasıl ilim öğrendiğini, Selman-ı Farisi radıyallahu anh'unun nasıl Müslüman olmak için da İran'dan yola çıkıp kaç tane rahibin yanında ders alıp da Medine'yi bulduğunu bilen kimselersiniz. Yani ilim öğrenmek kolay değildir. İlim öğrenirken karşılaşacağımız çok meşakkatler vardır. Bu meşakkatler ilim talebesindeki bulunan sabır sonucunda yenilir. Eğer ilim talebesi sabır göstermezse ilimden ne olur? Uzaklaşır. Bugün bir sayfa kitap okumayan insan dinimizin içerisindeki emirleri öğrenebilir mi? El cevap, öğrenemez. Bir sayfa kitap diyoruz bak. Bir sayfa kitap okumaktan uzak kalırsak, bir sayfa Kur'an okumayan kimse Allah Azze ve Celle'nin kitabını seviyor olarak Allah Azze ve Celle katında yazılır mı? Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiren kimseler Allah Azze ve Celle katında sevgili kimselerdir. Rabbim kendisinin yanında bizim sevgili olmamız için bize emretmiş olduğu emirler bellidir. Bu emirleri bizim yerine getirmemiz gerekiyor. Dışarıdaki insanları boş verin. Dışarıdaki insanlar yerine getirdi, getirmedi, şunu yaptı, bunu yaptı. O da bizim konumuz değil. Bizler Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşama adına ne yapıyoruz? Kendimiz fiiliyat işlemiyoruz. Ama insanların yapmamış olduğu fiilleri saatlerce konuşuyoruz. Böyle bir hayat, böyle bir anlayış yok. Allah Azze ve Celle böyle bir anlayışı bize emretmiyor. Bu anlayıştan ne olmalıyız? Uzak kalmalıyız. İlim ehli şöyle demiştir. Kim ilim alma zorluğuna sabretmezse onun ömrü cahiliye içerisinde kalır. Cehalet içerisinde ömrü kalacak olan kimseler ilim alma zorluğuna sabredilmesi gerektiğini bilmeyen kimselerdir. Cehaletten kurtulmak istiyorsak ne yapacağız? İlim alırken sabırlı olmamız gerektiğini aklımızdan çıkarmayacağız. Kim de buna sabrederse işi dünya ve ahiret izzetine döner. Hem dünyada izzetli olur, hem ahirette izzetli olur. Dünyada ve ahirette izzetli olmak istiyorsan ilme yönel diye alimler ne yapıyor kardeşlerim? Bizlere tavsiye ediyor. Yani kişi hayatında başarılı olmak istiyorsa yazın sıcağında da kışın soğuğunda da Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenme adına ne yapmalıdır? İlme zaman ayırmalıdır. Bugün sıcaktı, ben kitap okumayacaktım, Kur'an okumayacaktım, hadis okumayacaktım dememelidir. Her hal içerisindeyken ilme zaman ayırmalıdır. Ve bu zamanlar içerisinde de Allah Azze ve Celle'nin kendisine göstermiş olduğu o anların kıymetini bilmelidir. Şu anda hava soğuk olunca sıcağı istiyoruz. Yazın sıcak olunca da serin yerler arıyoruz. Bedenimiz Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu dünya hayatının içerisindeki sıcağı da soğuğu da ne yapmıyor? Zaten beğenmiyor. İkisinde de farklısının olmasını istiyor. Bunun için biz her üzerimize gelmiş olan soğukta da sıcakta da Allah Azze ve Celle'ye yönelmeye çalışan kimselerden olalım. Kısa bir zamanda bütün şer'i ilimleri tahsil etmek imkansızdır. Hiçbir ilim talebesi kısa bir sürede şer'i ilimleri tahsil etmemiştir. Bunun için zaman ayırmıştır. Yani uzun seneleri ilim öğrenme adına kullanmıştır. Bu da sabretmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Eğer uzun seneler sabretme durumunda olmazsa bir kişi hafız olabilme adına ne yapmalıdır? 2 sene, 3 sene Kur'an-ı Kerim'i devamlı ezberleme adına okumalıdır. Buna sabretmelidir. Geceli gündüzlü her gün Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek için her gün ezber yapmalıdır. Buna sabretmeyen kimse hafız olabilir mi? Olamaz. Şer'i ilimleri öğrenmek için de bir hocanın dizinin dibine oturup da okumayan ve zaman ayırmayan kimse olamaz. Yani şer'i ilim öğrenmek için de yapması gerekli olan davranış Bellidir değerli kardeşlerim. Yani ilim öğrenen kimse susuz da kalır, aç da kalır, uykusuz da kalır, yemez de, içmez de. Bunların her biri olur. Allah Azze ve Celle ilim talebesinin yapması gerekli olan davranışların neler olduğunu alimler ne yapıyorlar? Bize belirtiyorlar. İlim öğrenmek zordur. Kolay değildir.